Vay, kasma yani. Yemez. Şunu izliyorum hadi.
YouTube Türkiye'de artık neredeyse hiçbir yerde özgün ve gerçekçi bir içerik kalmadı. Türkiye'yi temsil eden en büyük kanalın bile CTRL-C, CTRL-V tarzında içeriklerle 10 milyon olması yaratıcılıktan yoksun insanlara büyük bir yol gösteriyor. Büyümenin yolu kopyalamak. İçerikten esinlenmek veya bir konsepti kendine göre dizayn etmek sorun değil. Ama bir içeriği tamamen aynı konsept üzerinden çalmak, gelişmemiz ve kendi orijinal içeriklerimizi üretmemiz açısından tamamen bir engel. Orkun silahla vuruluyor ve üstünde yelek var. Bunu izleyen 2 milyon kişi Orkun'a ateş edilmesini merak ettiği için video tıklıyor.
Bu içinde şu mu mermi?
Tıklanma sebebi ve bahşedilen içerik tamamen sahtelikten ibaret. Saçını üçe vurduğunu söylediği bir video ve bu videoya tıklayan herkes Orkun saçını üçe vurduğu için açıyor.
Aşırı kötü olduğunu düşünmüyorum.
Alınan izlenme, kazanılan para ve yapılan içerik tamamen yalan atılarak kazanılıyor. Senin için clickbait yapmak basit gelebilir. Ama gerçekten Türkiye'yi temsil eden büyük kanalların bu kadar gold digger içeriklerin bütün topluluğu kötü etkiliyor. Lütfen özgün olun. Kışkırtma içeriklerini halen anlamıyorum. Sadece bir insanın bu hareketleri kamera açık olmadan yaptığını düşünün. Bu olay psikolojik açıdan sorun olarak adlandırılır. Ama eğlence adı altında yapılan bu iğrenç içeriğin video için yapılması onu normalleştiriyor. Ve bu tamamen yanlış. Birini bağlayıp onu özgürlüğünden alıkoymak ve yapmanı istemediği fiziksel eylemler yapmak sırf kamera alındığı için normalleştiriliyorsam Türkiye izleyicilerinde büyük bir sıkıntı var demektir. Bir insana zorla acı çektirilmesi izleyicilerin istediği içerikse kafalar gerçekten bir şeyler başarmış. Sevinin kafalar. Çünkü bunlar sizin eseriniz.
Yapma, bak bacaklarım ağrıyor, yapma. Oğlum yapma, yapma.
Arkadaşlar Allah çarpsın ki. Lan yapma!
Tek mesaj güdüsü havalı olmak olan binlerce insanın sadece yürüyerek ünlü olduğu komik bir platform. Dans bile edemeyen yeteneksiz insanların yeteneği olan insanları izleyip sadece ekrana bakmaları bile 150 bin like alıyorsam sosyal medyamız yüz ve fizik hareketlerinden ibaret yapmacık bir topluluğa dönüşüyor demektir. Ama asıl saçmalığımız bunları yapıp ünlü olan insanlar değil. Asıl olayımız ünlü edenler.
Hani kız çocukları babasını kıskanıyor ya. İleride bir kızım olursa acaba beni annesinden kıskanır mı?
Merak ettiğim iki şey var. İlki böyle nasıl görüyorsun? İkincisi bunun neden 12 bin like var? Tamamen boş bir içeriğin neden 12 bin like... Tamam sakin ol, sakin ol. TikTok eleştirmemelisin, onu bırak, boş ver, bunu boş. TikTok izleyicileri gerçekten TikTok içerik üreticilerinden daha kötü. İçeriği beğenmelerindeki tek yargıları üretenin güzel veya büyük götlü olması. Mizah seviyeleri kendini maymunlaştıran insanlar. Ve hayattaki tek büyüklük anlayışları güzel veya yakışıklı olma kaygısı. Yaratıcılıktan ve zekilikten yoksun, beyin eriten içerikleri artık bırakın. Umarım daha iyi şeyleri hak ettiğinizi bir gün anlar ve buradan kurtulursunuz.
Artık sosyal medyanın yarısı çocuklar tarafından kullanılıyor. Eğer gelecekte daha kaliteli bir topluluk istiyorsak şu anki kitlelerimizi güzel içeriklerle büyütmeliyiz. Hiçbir çocuk günde 12 saat boyunca yürüme TikTok'larını izleyip birbirini işkence yapan kanalları taklit etmemeli. Etik dışı, sadece para kazanmak için yapılan, çalınan veya sahte içeriklere maruz kalmamalı. İnsanlara doğrudan küfür edip iğrenç bir şekilde aşağılayan videoları bırakıp izleyicilerine bir şeyler katan akıllıca hazırlanmış eleştirileri izlemeli. Çünkü bildiğim tek şey büyüdüklerinde onlara dönüşmeleri.
131 saniye demiş. O piçi izlemem ben ya.
Yeter artık.
Intersection of my deepest needs. You were there, I knew now.
Amına koymuş. <laughs> Harbiden.
Evet, genel olarak üstünden geçmiş yani.
Yani abi buna zaten yanlış yorumlamışsın. Yani şurada 2100 dislike olması bile garip. Ya burada aralarında içerik yapan benim arkadaşlarım da var. Yalan yok. Ama arkadaşım olması bir şeyi eleştirmeyeceğim anlamına gelmez. Genelde böyle toplara girmedim biliyorsunuz. Sevmiyorum yani. Bu Türkiye'nin bazı gerçekleri var ve ne yazık ki insanlar biraz da yani alıcı neyi istiyorsa insanlar onu yapmak zorunda kalıyor. Yani alıcı ne? Alıcının kalitesi ne? Alıcı neyi bekliyor? Birçok insan tanıyorum ki kaliteli işler yapmak isteyip de yardıran, senelerini veren, aylarını veren, saatlerini veren çok insan tanıyorum ve sonunda hep şöyle bir yorum duyuyorum. Tutmuyor. İlgilenmiyorlar. Güzel içerik, özgün içeriği kimse siklemiyor. Ben izlenmiyorum, para kazanamıyorum vesaire vesaire ve sonunda ufak ufak o insanlar da belki de kuru kahramanlık yapıp ben bunu yapmıyorsam hiç yapmam demek yerine başkalaşıyorlar ve onları yapmaya başlıyorlar ve ne yazıktır ki yapmaya başladığı anda izlenmeye, para kazanmaya başlıyor ve bir noktada şu oluyor.
3.
Ya kardeşim bana ne ya, ben paramı kazanayım da gerisi önemli değil.
Ayımız kutlu olsun abim, seviliyorsun 3.
Aslında hikaye bundan ibaret. Tamam, bu içerikleri yapanlar en az alıcılar kadar suçlu belki. Suçlu demeyeyim de hani özgün içeriği üretmek veya bir başka içeriği çalmak belki bir miktar ama kışkırtma dediğiniz şeylerin seviyesi o kadar düşmüş ki.
Da.
Yani ben bu videodan dün haberdar oldum. Geçen hafta yatakta böyle uzanırken kışkırtmaları izledim, böyle bir merak ettim. Ve ertesi günde Enislere, Metelere şöyle bir yorum yaptım. Hani siz YouTube'un içindesiniz %100. O kadar iğrendim ki videoları izlerken. Yani küçücük kardeşlerini sırf harbiden izlenme almak için. Ya kışkırtma tamam nedir? Karşı tarafın bayması, sinirlenmesi kışkırtmaktır. Ama sen burada psikolojik zarar vermeye, şiddet göstermeye başlarsan onun artık komiklikten yana bir yanı yok ve birçok videoda da çılgın gibi izlenme ve like var. Bu da ne demek? Aslında herkesin içindeki o mazoşistlik mi diyeyim, sapıklık mı diyeyim, bir şeyler var ve ondan haz alıyor insanlar. Açıkçası
Kaos toplumuna gidiyor abi işin sonu yani.
ben izlerken nefret ettim ve İnsanların bu kadar like atabilmesi ve kanka bir daha yapın abi çok eğlendik demelerine hayret ettim ve işte orada bu yoruma ikna oldum. Olay yapan da değil. Olay alıcıda abi. Anladın mı? Sen o adama o primi vermesen, sen o adama güzel yorumlar atmasan, sen tepkini belli etsen, izlemesen, like atmasan o herif onu yapacak götü bulamaz zaten. O adamı sen bilinçlesen gerçekten yaptığı kötü şey için o adam onu bir daha yapacak yüze sahip olamaz. Biraz bu açıdan da bakın. Yani ben Saniye'yi çok severim bu arada. Hatta benim abonemdir, gelir gider izleriz, konuşuruz, sohbet ederiz. Videolarını da çok seviyorum. Güzel içerik yapan bir adam. Ama bu noktayı da atlamayın abi. Yani siz bilinçli izleyici olmalısınız. Bak bugün beni devletin bir kurumundan aradılar. Siberle alakalı bir sosyal sorumluluk projesinde bir kez daha aramışlardı da olamamıştım. Bir daha aradılar sağ olsunlar. İlk aradıkları kişi benmişim ve bu bakan abimizin oğulları, çocukları falan beni hep izliyormuş, seviyormuş. O kadar güzel bir sohbet döndü ki ve aslında bizim görmediğimiz arkada o kadar kötü şeyler yaşanıyor ki ben böyle kanım dondu yani. Hani böyle şey oldum. Ulan biz sosyal medya işi yapıyoruz ama insanlar neler yaşıyor? Düşünsene oğlum. Belki de sırf senin o yalandan sunmaya çalıştığın zengin hayatın bile birkaç tane çocuğun, gencin, yokluk içindeki gencin psikolojisini bozuyor. Belki intihar ediyor. Belki bilmem ne yapıyor. Belki babasına anasına bağırıyor, çağırıyor. Ya çok...
Ben bir istatistik vereyim abi.
Hı.
Total intiharların %17'si siber zorbalık, yani bunların her türlü türevleri yüzünden oluyor. Neredeyse 5 intihardan birisi internet yüzünden şu anda, internetteki ortam yüzünden gerçekleşiyor.
Evet yani mesela ben burada dinlerken neden rahatsız oldum mesela izlerken? Diyor ki birine küfür etmekten bahsediyor. Ben etmedim mi? Defalarca etmişimdir. Ama küfür etmenin bile, küfürü savunmuyorum ama küfür etmenin bile bir raconu olmalı. Yani benim çok ağır sövdüğüm insanlar oldu yayın esnasında. Ama bir gidin geçmişe, neden sövdüğümü yorumlayın. Birinin engeliyle dalga geçebilen, birinin işte karısıyla, ne bileyim kadınıyla, kız kardeşiyle, bacısıyla ilgili saçma sapan sapıkça yorum yapan biridir o. Bilmem nedir. Evet, ne yazık ki sosyal medya böyle. Benim o sövdüğüm kısmı alıyor, koyuyor internete. Açıyorsun, bakıyorsun, Tuğkan Gönültaş isimli biri izleyicisinin birine yardırıyor. Altta da millet yazıyor ki işte vay be millete bak, böyle millete küfrederek para kazanıyorlar diyor mesela. Halbuki onun bir 10 dakika gerisine gitse o bana o eleştiriyi yapan adam benden daha fazla sövmezse neyim? Yani örnek veriyorum, hatırlıyorum bir şey aklımdan çıkmıyor. Benim teyzemler işitme engelli, duymuyorlar. Sadece benim ailemde var diye değil, herkese karşı böyle olunması gerekiyor. Yani ailende olmasa da o hassaslığın olması gerekiyorken bir gün bir şey izlerken sağ altta işte İşitme engelliler için bir şey alfabe kullanılıyor ya. Vücut dille konuşamadım şimdi.
Altyazı şeyi.
Heh. Ya bu genelde böyle sağır dilsiz denmez işte falan ya, o yüzden hassas konuşmaya çalıştığım için sıktım kendimi, yanlış cümle kurmayayım diye. Adam onunla ilgili bir saçma sapan bir yorum yaptı. Bunları niye koyuyorlar ki amına koyayım tarzı ya da ne bileyim işte görme engelli biri için niye altyazı koymuşlar ki, adam görmüyor zaten. A. İşte benim o sövdüğüm patladığım şeyler